Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben sizlerle birlikte yeni videoda karşınızdayım. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dropper haritası nasıl indirilir bunu göstereceğim. Tam bu videoya geçmeden önce tam tamına elli like gelirse çok mutlu olurum. Evet, hadi videoya geçelim. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar şöyle e, şeyde bıraktığım linke bıraktığım e, mod linkini Dropper haritasına linkine tıklıyorsunuz. Aşağıda bırakmış olduğum linke tıklıyorsunuz. Sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Sonra bunu aşağı inip burada T Dropper haritası indir. Tıklıyorsunuz. Burada bir sayfa açılıyor. Burada reklam bekleyeceğiz biraz. beş saniyelik bir reklam. Evet, reklamı geç diyor arkadaşlar. Siz böyle yerden geldikten sonra reklamı bitecek. Reklamı geç diyeceksiniz. Ama burada bekleyeceksiniz arkadaşlar ki burada yönlendiriyor yazıyor zaten. O lütfen bekleyin. Ha, geçiyor arkadaşlar. Sonra Download'a tıklayacaksınız. Arkadaşlar ben size bunu vereceğim linkini. Şöyle tamamlandı. Aç bunu aşağı al. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar biraz. Arkadaşlar kurulumu basit. Sonra şuradan ilk önce çıkıyoruz. Böyle koca bir yer açacak. Sonra arkadaşlar bunu buraya tutup sürüklüyoruz. Hop, sürüklendi. Sonra bunu kapıyoruz. Buradan başlangıca girip şuradaki Windows onlarda oluyor ama çalıştır yazıyor. Çalıştır tıklayıp Enter'a tıklıyorsunuz. Minecraft Saves yazıyor arkadaşlar. Ben burada indirmiştim zaten. Bunu kaldırıyorum sizin için. Ve bunu buraya sürüklüyorsunuz. Bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Minecraft'ı açtığımda videoyu başlatırım. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda in başlattım Minecraft'ı. Minecraft Dropper yazıyor arkadaşlar. Buraya girip seçil dünyayı oyna diyorsunuz arkadaşlar. Süper bir harita. Evet arkadaşlar. Burada açılma. Evet arkadaşlar, açıldı.
Lan çıkamıyorum. Evet arkadaşlar, çıktım burada. Burada level'lar var arkadaşlar. Birinciden başlayalım bir kere. Şimdi atlıyorum. Lan geliyorum. Allah be. Lan. Geliyorum Allah'ım, sesimi de yok mu? Yok mu? Oho, abi. Allah. Arkadaşlar. Geliyorum. İyi. Ah be. Olmadı. Geliyorum. Geliyorum, gelemiyorum. Gidiyorum, gelemiyorum. Geliyorum. Allah. Lan. Allah arkadaşlar. Ben bunu ben bunu yapabiliyordum ya. Geliyorum. Arkadaşlar neyse tamam. Ana menü. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.